Azerbaycan'da Nevruz Bayramı kutlamaları sürüyor. Bayramın ilk gününde İçeri şehirde müzik ve dans gösterileriyle geleneksel etkinlikler yapıldı.
Türk dünyasının en önemli bayramlarından baharın habercisi olarak kabul edilen Nevruz Bayramı Azerbaycan'da coşkuyla kutlanıyor. BAKÜ'DEKİ KUTLAMALARIN ADRESİ tarihi İçerişehir oldu. İçerişehir'deki etkinliklerde çeşitli müzik grupları sahne aldı. Nevruz'un Azerbaycan'daki simgelerinden Kosa ve Keçelle, Bahar Kız'ın eğlenceli sunumları, halk oyunları ekiplerinin müzik ve dans performanslarıyla cambazların heyecan verici gösterileri etkinliklere renk kattı. İçerişehir Meydanı'nda Nevruz ateşi yakıldı. Katılımcılar ateşin etrafında toplanarak gösterileri ilgiyle izledi. Nevruz ve Ramazan Bayramı dolayısıyla 31 Mart'a kadar resmi tatil ilan edilen ülkede kutlamalar tatil boyunca devam edecek.